Kıvanç Tatlıtuğ çok başarılı bir oyuncu ve Kıvanç Tatlıtuğ'un dövmeleriyle yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyoruz. Kendi ailesini koluna kazıttı diye yorumlar yazıldı ve bize ise onun e, mutlu aile fotoğraflarını her zaman sizlerle paylaştık. Onun mutlu ailesinden oğlu Kurt Efe adlı bir oğlu var. E, ve bizler de her zaman yeni haberlerini sizlerle paylaşım ediyoruz. Sizler de daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.